Sizlere öyle bir kelimeden bahsedeceğim ki yanlış söylediğiniz durumda Allah korusun sizi sevdiğinizden bile ayırabilir. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Uluhan Aral. 2019 yılından beri 26 binden fazla kişiye Fransızcayı öğreten online Fransız Bakanlığı onaylı eğitim kurumunun kurucusu ve sahibiyim. Kurumumuzun web sitesi fransızcaöğreniyorum.net. Bu videomuzda sizlere çok önemli bir kelimeden bahsedeceğim. Hem kendisi önemli hem de telaffuzu, okunuşu çok önemli. Çünkü okunuşunu yanlış yaparsanız çok kötü şeylere mal olabilir. Öncelikle videonun ilk bölümünde sizlere bunun kullanıldığı yerleri ve anlamlarını söyleyeceğim. Videonun en sonunda ise olası bir hata yapmanız durumunda başınıza neler gelebileceğini göstereceğim ve bu hatayı yapmamanız için neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Bir misafirlikte olduğunuzu varsayalım. Yemektesiniz ve ev sahibi yemek sırasında gelip size şu soruyu sordu. Est-ce que vous voulez manger du couscous? Buna iki türlü cevap verebilirsiniz. Örnek veriyorum. Birincisi j'en veux plus. İkincisi j'en veux plus. Şimdi her iki cevabın söylenişine göre bakın birisinde plus dedim, birisinde plus dedim. Anlamı farklı olacaktır. Eğer ki j'en veux plus derseniz artık istemiyorum. Yani cevap hayır. Ama j'en veux plus değil de j'en veux plus derseniz daha fazla istiyorum anlamına gelecektir. Yani tam tersini söylüyor olacağız. Öncelikle dikkat etmeniz gereken şey bu. Plus kelimesinin 3 farklı şekilde söylenişi vardır. Plus, plus, plus. Tamamen yazılışları aynı ama okunuşları farklı. Şimdi sizlere hangi durumlarda nasıl okumanız gerektiğini söyleyeceğim. Plus deriz. Eğer ki plus de artı isim veya nesneden bahsediyorsak o zaman plus deriz. Örnek veriyorum. Tu manges plus de pain que moi dediğimizde sen benden daha fazla ekmek yiyorsun anlamına gelecektir. Bakın burada plus diyoruz. İkinci plus dediğimiz durum ise fiilden sonra plus geliyorsa arkadaşlar. Orada da şöyle bir örnek yapalım. Tu manges plus que moi. Hemen fiilden sonra tu manges'dan sonra plus getirdik. Yine plus şeklinde okuyoruz. Tu manges plus que moi, benden daha fazla yiyorsun anlamına gelecektir. Peki hangi durumlarda plus diyoruz?
Eğer ki sıfat kullanacaksak plus kelimesinden sonra ve bu sıfat sessiz harfle başlıyorsa o zaman plus deriz. Hemen örnek verelim. Marie est plus jeune que toi dediğimizde Marie senden daha gençtir anlamına gelecektir. Jeune sıfatı J harfiyle başladığı için ve J harfi de sessiz bir harf olduğu için plus şeklinde okuyoruz. Peki hangi durumlarda plus deriz? Tam hemen önceki durumun tam tersinde. Yani plus kelimesinden sonra bir sıfat gelecekse ve bu sıfat sesli harfle başlıyorsa işte o zaman plus deriz arkadaşlar. Hemen bir örnek. Cette voiture est plus ancienne que ma voiture dediğimizde bu araba benim arabamdan daha eskidir şeklinde bir cümle kurmuş oluyoruz ve burada plus kullanmak zorundayız. Ve gelelim videonun en önemli yerine. Siz olur da kullanılması gereken yerde plus değil de plus derseniz işte burada bir bakıma başınız belaya girebilir. Hemen bir örnek verelim. Hatta bu örnekle alakalı çok eğlenceli bir video çektik. Bu videoyu Instagram sayfamızda görebilirsiniz. Eşim Ebru'yla beraber çektik bu videoyu. Kesinlikle gidin izleyin. Güleceğinize emin olabilirsiniz. Olur da bir gün kız arkadaşınızla, eşinize, sevdiğinizle buluşursanız, görüşürseniz ve kendisine sen benim için daha çok değerlisin şeklinde bir cümle kurmak isterseniz. Eğer ki cümleniz şu şekilde olursa, tu comptes plus pour moi derseniz işte burada karşınızdaki kişi sizi çok yanlış anlayabilir. Yazılışı doğru, tu comptes plus pour moi ama siz kalkıp da plus derseniz karşınızdakine sen benim için artık değersizsin anlamı katacaktır. Çok kötü bir anlamı var. Ama siz kalkıp da tu comptes plus pour moi derseniz işte tam olarak orada söylemek istediğiniz şeyi söylemiş olursunuz. Yani sen benim için daha çok değerlisin anlamına gelen cümleyi söylemiş olursunuz. Bakın, tu comptes plus pour moi, tu comptes plus pour moi. Çok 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 dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Umarım sizlere bir şey katabilmişimdir. Dediğim gibi bu videoyla alakalı Instagram'da bir paylaşım yaptık. Gidin kesinlikle izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda, online eğitimlerimizde, Instagram sayfamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.